Al-i İmran Suresinin elli beşinci ayetinde geçen temizleyeceğim ifadesi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın diri olarak Allah katına alındığının delillerinden biridir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Seni kendime yükselteceğim. Rafiuke. Seni inkar edenlerden temizleyeceğim. Mutahhiruke. Ve sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Ayetin Arapçasında geçen mutahhiruke kelimesinin kökü tahara kelimesidir ve sözlük anlamı temiz olmaktır. İslam alimleri ayette bildirilen bu ifadenin Hazreti İsa'nın diri olarak Allah katına yükseltilmiş olduğunun delillerinden biri olduğunu kabul etmektedirler. İslam alimlerine göre ayetin tefsiri, seni alıyorum, katıma yükseltiyorum ve seni kafir ve facirlerle kirlenmiş olan bu ortamdan uzaklaştırıyorum şeklindedir. Mısırlı alim Halil Herras ise ayette bildirilen temizlenme ifadesinin hikmetiyle ilgili olarak şöyle bir açıklama yapmaktadır. Hazreti İsa'nın küfredenlerden temizlenmesi, onların bozguncu tuzaklarından kurtulmasıyla olur. Bu ise Hazreti İsa'nın ölümü ve toprağa gömülmesiyle değil, diri olarak göğe yükseltilmesiyle gerçekleşebilir. Çünkü düşmanları, Hazreti İsa'ya benzettikleri kişiye yaptıkları gibi, onun bedenine işkence uygulayabilirlerdi. Hazreti İsa'nın inkar edenlerden temizlenmesi, Elmalılı Hamdi Yazır tefsirinde de ifade edildiği gibi, Hazreti İsa'nın Allah katına yükselmesiyle tecelli etmektedir. Ve bu yükselmeyle o küfreden kafirlerden seni temizleyeceğim, artık onlarla ilgin kalmayacak.